Annyeonghaseyo yorobun, Herkese merhaba, ben Kübra. Bugün sizlere Kore Kültür Merkezi'nden aldığım online Korece kursu hakkında bilgilendirici bir video hazırlamak istedim. Çünkü hem YouTube'dan hem de Instagram'dan en çok bu konuda bana soru soruyorsunuz. O yüzden bu video size toplu bir cevap olsun istiyorum. Öncelikle kurs ücretli mi değil mi bu soruya cevap vermek istiyorum. Kore Kültür Merkezi'nden aldığınız herhangi bir eğitim zaten kültür dersi olarak geçtiği için herhangi bir ücretlendirmesi yok. Yani bu Korece dersi de alsanız ya da Kore yemekleri dersi de alsanız, bildiğim kadarıyla kaligrafi, güzel yazı yazma sanatıyla ilgili de bir ders var. Bu tarz dersleri aldığınızda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bu derslerin yapılma amacı Kore kültürünü insanlara tanıtmak olduğu için bir ücret talep etmiyorlar sizden. Şu soru da bana çok geliyor. Dersler nasıl gerçekleşiyor? Online mi gerçekleşiyor? Bulunduğumuz şehrin bir önemi var mı? Dersler online bir şekilde Zoom platformu üzerinden gerçekleşiyor. Alacağınız kurstan önce kurs hocanız bir WhatsApp grubu oluşturuyor. Bu WhatsApp grubuna da dersler başlamadan önce Zoom linkleri atılıyor ve siz o linkleri kullanarak da derse katılabiliyorsunuz. Bulunduğunuz şehrin ya da bu hangi ülkede yaşadığınızın da bir önemi yok. Çünkü benim bulunduğum kurslarda farklı ülkelerde yaşayan, şu an mesela Türkiye'de olmayıp yurt dışında olan insanlar da derslere katılabiliyordu. Aynı zamanda Türk vatandaşı olmayan insanlar da derslere katılabiliyordu. Yani bu konuda herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum. Azerbaycanlı takipçilerim özellikle yazıyor. Hani biz de katılabilir miyiz, Türkiye'de yaşamıyoruz falan diye. Yani herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yine siz başvuru formunu doldurarak katılabilirsiniz bu kurslara eğer seçilirseniz tabii ki de. Peki bu kurslar hep bu şekilde online bir şekilde mi devam edecek? Şu an online gerçekleşmesinin sebebi aslında pandemi döneminde olmamız. Pandemi döneminden önce yüz yüze eğitim oluyordu ve bildiğim kadarıyla Ankara'da oluyordu ama Ankara dışında belki birkaç şehirde daha oluyordur. Bundan çok emin değilim. Ee, hani bu konuda bir bilgisi olan yorumlar kısmında belirtebilir. Belki Kore Kültür Merkezi'nde İstanbul'da falan varsa şayet orada da belki Kore Kültür Merkezi'nin Korece eğitimleri oluyor olabilir. Ama şu an pandemi döneminde olduğu için zaten bütün hani okullar da dahil online bir şekilde eğitim veriyor. O yüzden eğer hani farklı şehirlerde yaşıyorsanız bence bu pandemi döneminde değerlendirebileceğiniz güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum Korece eğitiminin. Peki birazcık da eğitim içeriklerinden bahsedeyim. Ben şu ana kadar birinci kuru yani Korece harfler kurunu ve ikinci kur olan temel konuşma bir bir kurunu aldım. Bu kurlarda ne oldu? Öncelikle Korece harflerden bahsedeyim. Şimdi şöyle bir şey var. İsterseniz eğer Korece harfleri biliyorsanız ve okumayı biliyorsanız Korece okumayı direkt konuşma bir bir kuruna başvuru yapabiliyorsunuz. Ama e, yanlış bilmiyorsam, çok emin değilim bu konuda.
Eğer hani Korece harfleri direkt atlayıp o kura gitmeden konuşma bir bire giderseniz muhtemelen bir sınava tabi tutulabilirsiniz. Ama bundan net bir şekilde emin değilim. Çünkü ben ilk kuru da almıştım. Onu bir araştırmanızı ya da Kore Kültür Merkezi'ni arayıp sormanızı tavsiye edebilirim. Eğer ilk kurdan benim gibi hani temelden başlayıp bu şekilde devam etmek istiyorsanız süreç şu şekilde ilerliyor. Korece harflerde tabii ki de ilk başta Korece alfabesi olan Hangul'u öğreniyorsunuz. Şimdi bunun neden bir kursta işte hani harfler değil mi alt tarafı, niye bir buçuk ay Korece eğitimi alayım gibi bir düşünceniz olabilir belki aklınızda. Ben şöyle bir şey tavsiye edebilirim size bu konuda. Ee, tabii ki de kendiniz öğrenebilirsiniz. Dile yatkınlığınız vardır işte ya da Korece ile çok haşır neşirsinizdir ve işte hani alfabeyi zaten biliyorsunuzdur ki alfabeyi öğrenmek gerçekten çok kolay bir şey yani hani birkaç saat içinde alfabeyi öğrenebilirsiniz. Hani harfleri artık okuyabilecek boyuta gelebilirsiniz ama şöyle bir avantajı var bu kursta bu şekilde hani öğrenmenin. Koreli bir insandan öğrendiğiniz için, yani Koreli bir eğitmenden Korece öğrendiğiniz için o harflerin tam olarak nasıl telaffuz edildiğini öğreniyorsunuz. Bence bu çok önemli bir detay. Çünkü hani Korece konuşabilirsiniz tabii ki de ama Koreceyi nasıl, yani ben öyle düşünüyorum en azından, Koreceyi nasıl konuştuğunuz da önemli. Koreceyi bir Koreli gibi mi konuşmak istiyorsunuz yoksa dışarıdan gelen bir yabancı gibi mi konuşmak istiyorsunuz? Bence bu detay önemli. Sizin için hangisi önemliyse ona göre bir tercih yapmalısınız. Eğer Kore'yi gerçekten Koreliler gibi konuşmak istiyorum diyorsanız bence Koreli bir hocadan bu konuda hani yardım almak güzel bir fikir olabilir. Ama yok benim hani telaffuzumun bir önemi yok, ben sadece konuşayım, insanlar beni anlıyor diyorsanız direkt hani ilk kuru geçip ben direkt konuşma bir bire gideceğim de diyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Hani konuşma bir bire gidip benim kurumda yoktu. Çünkü benim kurum, benim olduğum sınıfta hep yani bütün e, öğrenciler daha önce birinci kuru almışlardı. Ama başka sınıflarda olan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla hani ilk kuru almadan direkt konuşma bir bire gelen insanlar, hatta çok güzel Korece konuşan insanlar da varmış. Siz de bu şekilde olabilirsiniz. Bunu demeye getiriyorum. Yani bu dediğim gibi bu kursu aldığınızda, ilk kursu özellikle aldığınızda gerçekten e, doğru telaffuz etmek nasıl onu öğreniyorsunuz. Ve şöyle bir sistemleri var aslında. Gerçekten aşırı ilgileniyorlar. Yani online olduğuna bakmayın. Gerçekten çok fazla ödev veriyorlar ve çok dikkat ediyorlar sizin nasıl telaffuz ettiğinize. O yüzden yani şu an gerçekten hocalarıma bu konuda çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel ilgileniyorlar. Mesela şöyle örnek vereyim. Size mesela ilk kurdan bahsedeyim. Ee, Bir kelime ödevi veriyorlar. Mesela işte on tane kelimeyi oku, ses kaydı, ses kaydına çek ve bunu hocana özel olarak WhatsApp'tan gönderiyorsun. Ve hoca siz, size hani hepsini tek tek dinleyip yazmaysa yazma ödevinize bakıyor. Sesli bir mesaj göndermeyse ona bakıyor. Her şeyinize tek tek bakıp geri dönüt veriyor. İşte şunu da şu yanlışı yaptın. Bunu bu şekilde yaparsan daha iyi olur diyor. Mesela siz onu düzeltip tekrardan atıyorsunuz falan. Bu şekilde tek tek ilgileniyor herkesle. Yani hani toplu WhatsApp grubuna değil de özel olarak hocaya atıyorsunuz ve o da sizle özel olarak ilgileniyor. O yüzden bu, te- bu detayı gerçekten çok sevmiştim ve e, çok verimli olduğunu düşünüyorum. Peki temel Korece konuşma bir bir kurunda ne yaptık ikinci kurda? Bu kurda da birinci kurda artık yavaş yavaş kelimeleri öğrendik, kendimizi tanıtmayı öğrendik, işte harfleri biliyoruz artık okuyabiliyoruz. Artık e, ikinci kurda böyle cümle kuruyorsunuz yani birçok kelimeyi yan yana getirip cümle kuruyorsunuz. Birçok gramer yapısını öğreniyorsunuz, hani bir sürü ek öğreniyorsunuz. Artık hani gerçekten aa Korece buymuş falan oluyor bir noktadan sonra. Bu kurda aşırı eğlenceliydi. Ben aslında kura başlamadan önce birazcık tereddütlüydüm. Çünkü konuşma kuruna geldim. Nasıl konuşacağım? Online eğitim. Hani hoca nasıl bunu ayarlayacak falan diye düşünüyordum. Ama bu iki kurda da benim farklı hocalarım vardı ve hepsi, yani ikisi de çok iyiydi. Gerçekten bu konuda çok şanslıyım. Bu kurdaki hocamız o kadar sistematik çalıştı ki mesela bir konuşma etkinliği oluyordu kitapta. Bu etkinliği normalde hani sınıf ortamında olsaydık işte gruplara ayrılıp konuşabilirdik. Ama online ortamda bizi mesela Zoom'da herkesi hoca farklı odalara ayırıyor iki kişilik ve biz orada konuşma etkinliklerimizi yapıyorduk. Bu gerçekten çok faydalı oluyordu. Çünkü ger- hani konuşma sınıfındasınız, konuşma kurundasınız ve konuşmadan kuru bitirdiğinizi hayal edin. Korkunç olurdu. Ama bunu yaptığı için o kadar faydalı oldu ki hem birbirimizin arkadaşım, yani arkadaşımızla yaptığımız konuşmalarda hem birbirlerimizin hatalarını düzelttik, hem hani doğru telaffuz etmeyi öğrendik, hem de pratik yapmış olduk. Ve gerçekten çok faydalıydı. Hani eğer harfler dediğim gibi Hangul'ı biliyorsanız ve işte birazcık temel düzeyde bir şeyler biliyorsanız direkt konuşma bir bire de başvurabilirsiniz. Tek başına Korece öğrenen insanlar da olduğunu biliyorum ki bunları gerçekten takdir ediyorum. Ama ya bence bir kurla, bir Koreli, özellikle Koreli bir hocayla bu işi yürütmek çok farklı bir boyut bence. Ben hani en azından bu deneyimi yaşadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Gerçekten hani ana dili Korece olan bir insandan bu dili öğrenmek daha etkili oluyor. En azından telaffuz için etkili oluyor. Bir de zaten dilin içinde büyümüş bir insan. Size gerçekten etkili bir şekilde nasıl Korece öğretildiğini görebileceksiniz bence bu kurslara giderseniz. Bir de şu soru çok bana geliyor. Başvuru tarihleri bitmiş. Ne zaman başvurular açıklanacak? Daha bu hafta bizim Korece eğitimimiz bitti. Sınava girdik. İşte sınav sonuçlarını bekliyoruz. Sınav sonuçlarının açıklanması yaklaşık bir ya da iki hafta sürecek.
O, ondan belki bir ya da iki hafta sonra da başvurular başlar. Ve benim tahminim Ocak gibi falan başlayacağı yönünde. Ama zaten e, aşağı açık videonun açıklamalar kısmına da bırakacağım. Kore Kültür Merkezi'nin duyurular sayfasında zaten her türlü başvuru, bir etkinlik varsa, bir yarışma varsa sürekli orada duyurular kısmında oluyor. Direkt Kore Kültür Merkezi'nin web sitesine girerek oradan hani duyuruları takip edebilirsiniz. Zaten ben başvurular başladığında tekrardan bununla ilgili bir e, video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu konuda da çok fazla soru geldiği için. Başvurularda hani biraz e, küçük trikler de vermek istiyorum. Hani şunları yazarsanız daha öne geçebilirsiniz başka insanlardan. En azından ben iki kura başvuru yaparak bu tecrübeyi kazandığımı düşünüyorum. Hani bu konuda da küçük e, bilgiler, küçük e, ipuçları vereceğim size bir sonraki videoda. O da başvurular başlayınca zaten çekeceğim bir video olacak. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım hani aklınızdaki soruları birazcık da olsa giderebilmişimdir. Herhangi bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Herkese tek tek cevap veriyorum. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu likelayıp kanalıma abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Instagram hesabımı da yine videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linkini. Yine Kore Kültür Merkezi ile ilgili linkleri de videonun açıklamalar kısmına bakacağım. Oradan takip edebilirsiniz duyuruları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!